Diyor yarım saattir ben bağırıyorum bağırıyorum, niye ses vermiyorsun? Halbuki bunu dinliyor ya, kulağım gitmiş böyle.
Nereden kaçmış o su?
Kulaklarımı açıyorum, ses yok.
Nereden kaçmış?
Ha?
Nereden kaçmış?
Artık ne katmış artık, bir sinek mi girdi ne oldu artık bilmiyorum abla.
İsa yine şakalarını yaptı.
Vallahi hala şu an sesi duymuyorum ha.
Neyse reklama giriyoruz. Reklama giriyoruz. Ekran başındaki değerli izleyicilerim, biz birazcık reklama gireceğiz. Geliyoruz. Sakın ekran başından ayrılmayın. Bizleri bekleyin.
E cebe girsin.
Bomba gibi geliyoruz.
Cebe girsin paralar da. Evet, bütün annelere gelsin.
İflah etmez bu dert beni öldürür. Anaya hasretim, yare hasretim. İflah etmez bu dert beni öldürür. Anaya hasretim, yare hasretim. Kimler alır beni yare götürür? Anaya hasretim, yare hasretim, yare hasretim. Kimler alır beni yare götürür? Anaya hasretim, yare hasretim, yare hasretim. Soğuk kış gününde anam sıcağım, anam yanam çırağım, anam ocağım. Soğuk kış gününde anam sıcağım, anam yanam çırağım, anam ocağım. Şimdi zindandayım, bomboş kucağım. Anaya hasretim, yare hasretim, yare hasretim.
Şimdi zindandayım, bomboş kucağım, anaya hasretim, yare hasretim, yare hasretim. Nurşaniyem nurum, narım anamdır, en sevdiğim nazlı yarim anamdır. Nurşaniyem nurum, narım anamdır, en sevdiğim nazlı yarim anamdır. Şu dünyada bütün var mı anamdır, anaya hasreti, yare hasreti, yare hasreti. Şu dünyada bütün var mı anamdır, anaya hasreti, yare hasreti, yare hasreti.
Teşekkür ediyorum. Ağzına yüreğine sağlık diyorum. Aha.
Rahmetli Nurşan'ın eseridir. Ne mutlu ki okuyoruz. Sevdiklerimizi paylaşıyoruz.
Anaya babaya hasretim.
Yani bütün annelere gelsin.
Teşekkür ediyorum. Evet, Meral Navruz ne diyor? Maşallah harikasın.